You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hasancan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Among Us'a nasıl mod yapılır, yani arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ee, aynı renkler, yani on beş tane değişen renkler, zombi modu ve arkadaşlar bunun gibi değişik modları nasıl yapılır arkadaşlar bugün sizlere göstereceğim. İstersen hemen başlayalım ve bam, evet başladık. Arkadaşlar Google'a giriyoruz ve buraya skeld nokta net yazıyoruz arkadaşlar. Skeld nokta net, şu gördüğünüz skeld nokta net arkadaşlar giriyorsunuz. Ee, bu arkadaşlar skeld nokta bit bir sunucu, yani sunucu gibi bir şey, Minecraft'taki gibi. Buraya arkadaşlar download or launcher diye bir şey var arkadaşlar, bunu indiriyorsunuz. Burada arkadaşlar geliyor zaten hemen. Bunu indirdikten sonra bir de arkadaşlar şey var, Discord sunucusu var, oraya da girebilirsiniz. Discord sunucusu bazı gelişmeler falan oluyor, Discord'a hemen geçelim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi skeld nokta net diye bir sunucu var arkadaşlar. Burada game modları falan, yeni game modları falan duyuyorlar, şeyleri falan yapıyor arkadaşlar. Burası da güzel, hoş bir yer. Şimdi arkadaşlar oyunun kendi asıl kısmına geçelim arkadaşlar. İndirilenler kısmına. Ee, şöyle bir dosya geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlarım amına koyayım.
Hemen bunu atıyoruz buraya falan filan, kapat. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle karşımıza bir yer çıkıyor. Waiting for the Among Us start. Among Us kendi kendine başlıyor. Bu arada Among Us'ın Steam sürümüne sahip olmanız gerekiyor. Veya bilgis-, telefondan yapabiliyorsunuz. Telefondan da aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Hatta onu da göstereyim. Hemen iki saniyede. Aynen arkadaşlar Google'a geliyorsunuz. Skeld nokta net'e. Şunu kapatıyoruz. Ee, şuradaki arkadaşlar Android için olan arkadaşlar indiriyorsunuz. Android için olan şöyle bir şey. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar dosyaya geliyorsunuz. Telefon dosyalarına. Telefon dosyalarına için arkadaşlar Among Us klasörüne girip bunun için atıyorsunuz. O zaman arkadaşlar Among Us'a girebiliyorsunuz. Among Us'a da aynı şeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi bilgisayarda arkadaşlar şöyle online girdiğiniz zaman sağ altta arkadaşlar skeld nokta net çıkıyor, görüyor musunuz? Yani arkadaşlar bu demek oluyor ki serverdayız, yani kuruluş skeld nokta net yazdığı zaman kurulu oluyor. Create game diyorsunuz ve arkadaşlar lobiyi açıyorsunuz. Hemen size komut geliyor sağ üstte. Buraya e, komutlar falan var. Slash help dediğinizde arkadaşlar size komutları falan gösteriyor. Mesela commands, crazy colors, game mode, help, hide names, imposters, kill cooldown, map, mod D falan bir sürü komut var arkadaşlar burada. Mod D bu mu? Evet. Welcome to skeld nokta net, the world's first custom Among Us server. Type help to get start diye başlangıç şeyi var arkadaşlar burada. Ondan sonra asıl önemli olan yer game mode bölümü. Burada bir sürü game mode var. Standard, random, elli elli yani fifty fifty, clones, cops robbers, crazy color, jesters, twitcher, troll, twins, vental, vental teleporter.
Hepsi var arkadaşlar bakın.
Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü mod var. Mesela game mode zombies diyorsunuz ve oyun zombi moduna geçiyor. Böyle gördüğünüz gibi tabii <laughs> benim şu an oynayacak kimse olmadığı için oyuna giremiyorum.
Aga be İsmail abi, yak yak yak, ananı sikeyim. Amına koyayım, o gemi gelmeyecek. Giren arkadaşlarınız da yine aynı şekilde skill nokta net'i indirecek ve kod kısmına sizin şu aşağıdaki kodu yazdığınız zaman sizin aynı lobinize gelebilecekler. E, komut sadece adminde var, sadece admin zombi modu falan yapabiliyor. Ondan sonra başladığınız zaman zaten bunlar hazır oluyor. Diğer modların hepsi de var. Ben size arkadaşlar örnek videolar göstereceğim şeylerden. Bu arada arkadaşlar bu
See that? Oh, it was good. Okay, look, there's a task over here, Chrono. You see this task? <laughs> Oh no!
He's on me. He's near me. I'm in uh, communications. I did my last task. He just killed me! Places. So here we go. Here we go. Here we go. Five, four, three, kill him. And then we'll switch.
Not so much space, uh, so much crap. Yeah, so I'm dead. <laughs> I, I think it's um, it's really fun to
Teleport away. Very nice. I'm just gonna kill Oompa. This is amazing. I'm gonna walk away. I'm, I'm hoping
şeylerden. Bu arada arkadaşlar bunları asıl kanalını açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Asıl videoyu da oradan izleyebilirsiniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.
All my friends are heathens, take it slow.
Bay bay.
Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse.